Herkese selam reisler. Cold War'da yeni bir oynanış videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere önerdiğim bir silah var. Hemen göstereyim kendisini. MP5 yani CMG Alpha'da bulunan MP5 ile oynamanızı tavsiye ediyorum. Daha öncesinde bu Pied Viper kamuflajı yani skin'i ile oynuyordum. Artık Roman Opulence ile oynuyorum. Bayağı güzel. Hoşuma da gidiyor. Sizlerle bu videoda MP5 ile oynayacağız. Roman donanmış bir şekilde face off oynayalım. 6v6. Bakalım neler olacak. Önceki bölüm uzun olacak demiştim ama maalesef oynamak istediğim harita yok. Onu oynamak istiyordum ama onu kaldırmışlar. Diğer haritaları da beğenmiyorum. Onları belki daha sonra oynarız. Zaten gün içerisinde bir video daha gelecek. Onda da bu gördüğünüz silahla tekrar oynayacağız. Umarım güzel oynanışlar yaparız. Ayrıca ben şu an hala buralardayım. Büyük ihtimal günü burada bitireceğim. Bu karakteri almış olacağım büyük ihtimal. Operatörümüz biri bu. Bir de bu. Dur, değiştirmemişiz. Bu adamı seçelim. Bu adamla oynayacağız. Bunun şeyini kasacağız. Görevlerini. Bakalım nere olacak göreceğiz. Hangisiyle oynarız bilmiyorum. Ya Boost'la ya da Kitsun'la oynayacağız. Bakalım. Team Deathmatch oynasak daha mantıklı olur. Daha çok onu seviyorum ki zaten herkes ona oy vermiş. Herkes demeyeyim de çoğu kişi ona oy vermiş. Benle beraber. Keyifli, daha keyifli. Yani daha çok elini gösterebileceğim bir şey. Topladığı, yani çok fazla adam vurdu. Bu daha önemli. Burada gidip önce rekorumuz bu. Yüklenmesini bekliyorum şu anda. 7'ye olan destek kesildi. Bilginiz olsun.
Var. Orayı bir gördüm ama istediğim gibi olmadı. Buradan şöyle sinsice gitmeye çalışsak ne olur? Arkadan gelenler var. Orayı biraz temizledim ben. O kafayı bir çıkar bakayım sen bir. Çıkarmadı. Bir saniye. Geldi. Arkadan da geldi. O taraftan da gelen vardı. Neyse, önemli değil. Aşağıda bir olay var. Yardıma geldim. Şu kısımdan gelenler var bence. Gördüm ama vuramadım. Aldım. Daha fazlası geldi. Bombaya gittim. 5 kilim var şu anda. Arkadan kusura bakma. Öldü mü o? Hayır, yaşıyor hala. Bombalara dikkat, yanmayalım. Ah be, mermi doldururken gittim. O zamanlar için bazı şeyler yapmak lazım ya. Bayağı bir kişiye sıktım. Aman gene aynısı olmasın. Oraya gidenimiz var. Şöyle bir bakalım. Burada biri var mı? Var. Yere yattı. Avladık. Burada bir yerde gelen var. Geldi geldi ama olmadı. İstediğim şeyi yapamadım. Burada adam var. Yürü. Aman aman aman. Sıkıntılı. Ah be, yumruk atacaktım. Silahın dipçiyle vuracaktım ama olmadı. Güzel aldı yalnız. İyi oynuyorlar. O gelen var ama aldı bizim eleman. Burada bir tane mayın var. Şunu ben bir alayım. Oradan gideni gördüm. Peşindeyim. Ayrı o olmaz. O olmaz. Öyle bir ölüm şekli yok. Yani ona ölmeseydim başkası ölecektim zaten, sorun değil. Pardon, kendi adımımı sıktım. Hoş geldin. Senden bir sayı alırım. Oo, bana mı vuracaksın? Yok öyle bir şey. Kim sıktı lan bana? Vargas. Olmuyor Vargas. Woods'la oynuyoruz bu arada. Gelenler mi var? Oo, aldı. Akademik codename. Aldı beni. Helal olsun. Boş bulundum ya. Çok boş bulundum ve aldı. Helal olsun. Şöyle arkalardan sinsice geldim ama kusura bakmıyorsundur inşallah. Yapacak bir şey yok yani. Alan geniş. Geniş alan. Başkasına geberdim. Kim aldı beni?
Peki giden var. Gördüm, aldım ama ben de gideceğim galiba. Birader öldüm. Eski rekorumuza geldik. 20 killimiz şu anda var ve arkadan yine akademik codename. O adam beni öldürüp duruyor. Akademik codename geberdi. Tamamdır. Küsün reisi kullanıyor. Reis demeyelim, Queen'i kullanıyor. O bir dakika, nereden? Mermim yok. Bir yerden ben yiyorum mermileri de. Nereden onu bilmiyorum bak. Arkadan gelen var. O olmaz. Gel zıpla buraya. Gelmedin mi? Niye? Gelmiş. Bekliyordum da. Onu aldım, bombaya gitme. O bombaları yerden alamıyorum ya. Nice olsun ki o bombaları yerden alamıyorum bir şekilde. E'ye basıyorum da basılı mı tutacağım anlamadım. Bir an var mı ya? Yenildik neden?
MI6 to your nearest CCP. They fucking had.
88'e 100. Ben mi salmışım? Aynen. Mahte. Adam Rus oynuyor ama seçe alamamış. Takımda olduğu için. Yok artık. Güzel oynayış. Güzel bitiriş. Tebrikler. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Bu MP5 ile mutlaka oynayın. İsterseniz Warzone'da, isterseniz Modern Warfare'de bir oynayın, bir deneyin. Hangisi varsa sizde, Warzone büyük ihtimal vardır. İndirip bu silahı edinip bir deneyin bence. Bayağı iyi. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.